Selamlar canımlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün hambal tarifi yapacağız. Sivas'ta çok sevdiğim çok tatlış komşularımız vardı. Bu tarifi onlardan öğrenmiştim. Hadi başlayalım.
Önce patateslerimizi küp küp doğrayıp haşlamaya gönderiyoruz. Haşlandıktan sonra güzelce eziyoruz. İçerisine küçük küçük doğradığımız soğanları ve baharatlarımızı ekleyip karıştırıyoruz ve bir köşeye alıyoruz. Yumurta, su ve tuzu karıştırıyoruz. İçerisine alabildiği kadar un ekliyoruz. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuzu yaptıktan sonra bezelere ayırıyoruz. Sonra önce merdane yardımıyla sonra da oklava yardımıyla ince bir hamur oluşturuyoruz. Açtığımız hamurumuzu ya bir bardakla ya da bir kalıpla yuvarlak şekilde parçalara ayırıyoruz. İçlerine de hazırladığımız harçlardan yerleştiriyoruz. Ben biraz bol kullanıyorum. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Sonra yarım ay şeklinde kapatıyoruz. Hazırladığımız hamurlarımızı doğruca kaynayan suya haşlamaya gönderiyoruz. Hamballar haşlanırken biz de bir yandan sosumuzu hazırlayacağız. Domates salçası, tereyağı, istediğiniz baharatlar şeklinde hazırlayabilirsiniz. Hamballarımızı tabağımıza alıyoruz. Üzerine hazırladığımız sosu döküyoruz. İsterseniz yanında yoğurt da tüketebilirsiniz. Afiyet olsun.
Yiyelim artık. Hemen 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 hemen. Hambal sevmeyen de ne bileyim. Bebeğim bence.